Şakasın ya. Bugün tamamlayamazsak bugün yine part ikisini atarım. Direkt ikisini atarım oraya. Like istemeyeceğim, atmayayım çünkü. Hadi bakalım. Ender. Süper Ender. Gizemli. Güzel bir şey ver. Aa, beş yüz altın ne? Son dörtte bitireceğim arkadaşlar videoyu. Yine bekletecek bu bizi. Evet arkadaşlar, geldim. Şu önden çıktı yaptım. Ender. Güzel bir şey var. Epic, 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 epic. Hadi. otuz kredi benim neyime yarasın? Piper'ın alkışısı. Evet arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. Bunları aldık. yirmi beş karakter. Kaç kostüm aldık? Bakalım. Kaç gizemli? Ender kostüm. Bir ender mi aldık? Yo, bir. Dört tane almışız ender. Süper ender kostüm almamışız. Bunda destansı bir kostüm almışız. O da neymiş? Bakalım. Koki Jackie'yi almışız. Gizemli kostüm almamışız. Efsanevi almamışız. Fil dişi satın alacağım. Fil dişini satın aldım. Fil dişini de geldi. Efsanevi karakter. Efsanevi kostüm. Ve hiper şarj kostümü hiç almamışız. <clears throat> Bu video bu kadar olsun. Kostüm hiç alamadık. Görüşmek üzere, bay bay.